Arkadaşlar AaaTeeCee'nin kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar Kırmızı Kep kanalına da hoş geldiniz.
Gerçekten çok sürpriz bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar bugün. Daha doğrusu karşınızdayız. Kimle birlikte diye soracak olursanız kiminle?
Ben Deniz Kırmızı Kep.
Aynen öyle.
<laughs> Uzun zamandan beri, değil mi?
Zaten daha önce, pardon.
Uzun zamandan beri yorumlar vardı bu. Özellikle Hangout'ta, canlı sohbetlerde beraber yayın yaptığımızda abi niye düello yapmıyorsunuz, abi niye beraber oynamıyorsunuz filan diye. Bizim 3 aydan beri bir hazırlığımız vardı AaaTeeCee ile ama kısmet bugüneymiş. Harika bir bölüm olacak bence.
Bence de yani o kadar hazırlandık ki 3 ay içerisinde bunu en sonunda başarabildik. Şu ekranı görebildik en sonunda yani, değil mi abi?
Aynen aynen ve daha da sürprizleri var.
Yani en sonunda
Daha ilerisi gelecek.
kesinlikle, kesinlikle arkadaşlar.
Şu anda ne oynuyoruz? Şu anda Ultimate Team kadrolarımızla, şimdi AaaTeeCee'nin kadrosunu biliyorsunuz. Benim de Ultimate Team'de Fenerbahçe ile devam ettiğimi biliyorsunuz. Ben Fenerbahçe kadromu, AaaTeeCee'de kendi Ultimate Team kadrosunu alacak ve biz sezon yapıyoruz arkadaşlar. Yani toplamda 5 maç. 5 maç sonunda üstünlüğü kazanan kupayı alıyor ve bu kupanın sonunda kaybeden bir ceza çekecek. Artık onu nasıl yapacağız bilmiyorum Ali. Yorumlara bekliyorum cezaları, yorum.
Vallahi onu tam olarak bilmiyoruz. Tabii ki de yorumlarda bunu belirtirseniz arkadaşlar çok mutlu oluruz ve her zaman olduğu gibi bir hedefimiz var arkadaşlar beğenilerde. 750 beğeni bekliyoruz değil mi abi?
Aynen öyle. Bence bu düello videosuna 750 beğeni az bile gelir.
Yani evet.
Ama ben güveniyorum arkadaşlar. Her iki kanalda da hedef 750 devamının gelmesi için. Bu arada siz bunu Kırmızı Kep'te de izliyor olabilirsiniz şu anda. AaaTeeCee ekranlarında da izliyor olabilirsiniz. Her iki kanalda da yayınlanıyor. O yüzden bir sıkıntı olmayacak. Ev sahibi sanırım solda olacak bende. Deplasman Ali de kendi kamerasını yukarı mı koyacaksın sen Ali? Neyse onları konuşuruz.
Yukarı bir yere sıkıştıracağız abi.
Tamam.
Bu arada bir istatistik mi diyeyim artık bir değer mi diyeyim gözüme çarptı. İkimizin de değerleri 4,5 yıldız görebildiğim kadarıyla.
Aa evet.
Fakat güç olarak ki çok şaşkınım şu an. Fenerbahçe benden güçlüymüş ki Fenerbahçe'yi küçük bir rakip olarak görüyordum yani.
Bir dakika ama ben senin Ultimate Team'li kadrosunu biliyorum. Aşağıda bronzlar dolu, o seni düşürüyor.
Ha ondan dolayı mı? Ondan dolayı mı?
<laughs> Olabilir.
Pardon. Olabilir. Ondan dolayıysa o zaman benim kadro daha iyi.
Ama arkadaşlar
Yani Benzema zaten farkını gösterecek arkadaşlar bugün.
aynen. Bakın sakın şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'yle oynuyorum. AaaTeeCee başka kadroyla oynuyor. Bakın ben Fenerbahçe kadrosuyla Division 1'e çıktım ve bugün Twitch yayınında denedim. İtalyan oyuncularla oynamayı denedim. Yemin ederim Fener'le daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Yani tamam.
Hadi bakalım. Girdim ben o zaman.
Ben bu ikimizin de en iyi oynadığı kadrolar bunlar.
Hadi bakalım.
Haydi. Böyle mi olayım?
Böyle mi olayım?
Tamam.
Böyle olayım ben.
Tamam sen kırmızı ol.
Ben Türkiye kırmızı ay yıldızı bayrağımıza çıkmak istiyorum arkadaşlar.
Ben de beyaz olayım hadi. Takım yönetimimiz her şey hazır. Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Her şey hazır. Her şey hazır. Karşılaşma için değil mi abicim?
Aynen öyle.
Fenerbahçe Spor Kulübü karşımızda. Sen şu an muhtemelen benim kadromu, ben ise senin kadronu görüyorum arkadaşlar.
İşte rakibin ratingi 78. Ben her zaman girdiğim gibi. Forvet'te <laughs> Benzema. Benzemaz kimse sana dedirtebilecek mi bakalım?
Aynen öyle.
Haydi güzel bir maç olsun. Hani elimi uzatıyorum kameraya. Sen de <laughs> şöyle başarılar, dostluk kazansın.
Ben de elimi uzatıyorum abicim. Güzel bir maç olsun ama tabii ki de Benzema farkını gösterecek arkadaşlar. Karim Benzema farkını konuşturacak bugün. Bunu biliyorum yani.
Hadi bakalım, ben de Emenike'ye güveniyorum. Gerçi kadroyu ayarlama. Emenike forvette miydi, gördün mü?
Ya bırak şimdiden bahaneleri, şimdi şey yapmayayım. Emenike'yi falan.
Vallahi Emenike'siz daha iyi oynuyorum. Emanuel Emenike.
Emenike'siz daha mı iyi oynuyorsun? O zaman Emenike'siz daha iyi oynuyorsan sana şöyle bir şey yapayım.
Emenike sağda.
Şöyle bir kıyak geçeyim sana abi.
Hı.
Emenike'nin ayağındayken top müdahalede bulunmayacağım. Hiçbir şekilde.
Allah Allah.
Yok, şaka yapıyorum.
Neyse bak, bunun sonunda ceza var. 5 maçın sonunda puanı az olan ceza çekecek. Ona göre en yüksek gücümüzü ortaya koymalıyız. Haydi başarılar.
Şu an çok heyecanlıyım. Sana da başarılar abi.
Ah.
Şampiyonlar Ligi maçı izliyormuşum gibi daha şu an heyecanlıyım yani.
Aynen. Bak daha önce AATEECE ile aman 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 bir kere deneme maçı yaptık.
Bu kadar konuştum. Aman Benzema.
Birbirimizin gücünü birbirimize karşı test etmedik. Onu da söyleyelim.
Aynen.
Haydi oyuna konsantre olma vakti geldi.
Sendeyken top sen anlat abi. Bendeyken de ben anlatayım.
Tamam olur.
Javi Hernandez.
Hakem ya. Hakem. <laughs>
Faul var. Gerçekten çok ilginç bir maç oluyor. İki spiker birden bu maçta hünerlerini sergileyecek derken bir pas hatası. Arda Turan ne yapıyorsun be?
Lig TV'de de böyle değiştiriyorlar ya.
Fenerbahçe'yle oynuyoruz ya. Fenerbahçe'yle oynuyoruz ya. Türk takımı olduğu için Arda... Oo abi ne yaptı? Arkadan komple dalıyorsun mübarek. Of. Benzema'yı biliyorsunuz. Oradan çok etkili şutları var Benzema.
Yok daha neler. Evet, söz şimdi kırmızı kepte. Fenerbahçe'nin atağını izleyeceksiniz. Volkan Demirel, bugün Fenerbahçe oyuncuları biraz şaşkın gibi. Sanki her zaman oynadığı şekilde değildi, daha heyecanlı şekilde sahadalar. Haydi bakalım. Top şimdi Fenerbahçeli oyuncuların ayağında. Caner Erkin pasını verdi. Orta alanda geliyoruz. Diego. Rakibin oyuncuları da birbirinden kaliteli. Ne diyelim? Emanuel Emenike. Sol tarafı verdi Alper Potuk. Rakip üstüme gelmiyor nedense. Rakip bilen birine benziyor. Alper Potuk. Diego. Top ayağında Diego. Baktı kaleye. Bir faul bekliyorum.
Evet gerçekten abi orada faul yaptı ama avantaja bıraktı galiba. Daha sonra şut çekti.
Aynen avantaja bıraktı. Şutu da çekti. Durdurmadı. Çok enteresan. Neyse.
Çok değişik bir şey oldu abi. Çok değişik bir şey oldu derken yine kırmızı kepte top.
Top Fenerbahçe'de. Haydi bakalım.
İnanılmaz.
Diego az önceki oyuncuya cevabını verebilecek mi? Webo Diego'nun arkasına.
Toni Kroos, Rodriguez, Rodriguez'den Hernandez sol taraftaki arkadaşını görmek istedi. Fakat Alba'ya attı topu. Alba pasını aktarıyor. Toni Kroos sağ kanattaki arkadaşını görüyor. Ani bir atak geliyor derken çok uzun pas. Alta çıkıyor.
Benim oyuncular sahaya kavga etmeye gelmişler ha, fark ettin mi? Çarpıp çarpıp düşürüyorlar.
Cidden ya, bu nasıl bir şeydir ya? Senin topçular heyecanlandı abi. Bacakları titriyor.
Aynen.
Bana karşı oynuyorlar ya.
Bir Avrupa maçı, aynen öyle.
Bu bir Avrupa maçı. Yanlış anlamayın. AaaTeeCee kaptı şimdi. Montoya'dan Ter Stegen.
Çok sakiniz. Çok sakin. Kaleci. Oğlum kaleci gir lan içeri. Ne yapıyorsun? Vallahi. Aman aman Benzema.
Haydi çocuklar.
Sever oları. Benzemez kimse sana. Karim Benzema, Hernandez.
Bravo Egemen Korkmaz araya girdi. Fenerbahçe'nin atağı başlamadan bitecek mi? Bitti.
Bitecek tabii ki de çünkü o bölgede çok etkili bir isim var.
Aman Allah'ım.
Derken şimdi Hernandez'in önünde kalıyor top.
Aman Allah.
Javi Hernandez, Chicharito direkten dönüyor.
Ah! Bravo çocuklar.
Olamaz abi böyle bir şey ya.
Sakin. Kendimize gelmemiz lazım artık.
Olamaz böyle bir şey ya. Cidden olamaz.
Pierre Webo. Pierre Webo rakibi boğdu onu ama yine durmadı. Emenike Webo'ya bir ara topu. Çok hızlı abi Emenike'nin pası. Çok iğrenç ya.
Aman abi kale. O top nasıl direkten döner sayın seyirciler. Değerli AAATEECEE severler. Olamaz böyle bir şey. Alba Benzema'yı görecek mi? Benzema'ya doğru atılan bir pas. Arkadaşını görecek mi Benzema? Sıyrılamadı fakat top hala Benzema'da.
Bir de maç kaç kaç biter tahminde bulunsunlar.
Sol tarafta.
Hiç ileriye almadan.
Aynen öyle. Aynen arkadaşlar.
Tahmin bekliyorum arkadaşlar, 0-0.
Bekliyoruz tahminlerinizi.
Bahislerinizi yatırın. <laughs>
Şimdiden artık tahminler belli olmuştur yavaş yavaş.
Aynen.
<laughs>
Haydi bakalım. İyi başladı AAATEECEE. Fenerbahçe toparlanmak için oynuyor. Ulan sanki ben değilim ya. Daha farklı bir şey var. Hava var üstümde.
Abi birazcık değişik bir şey oldu belki ondan abi. Ortaya karışık bir şey oldu.
Aynen. Alper Potuk. Fenerbahçe'nin atağını izleyeceksiniz. Rakip üstüme üstüme geliyor. Biraz sakin futbol oynamam lazım. Bruno Alves. Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül'den Kayt. Bir verkaç denemesi. Diego Meireles'e verdi. Meireles Emenike gitti gibi. Müthiş top. Vur oğlum.
Hayır.
Vur oğlum.
Oy. Olamaz. Emenike'ye bak. Yaptı odunluğunu yine abi.
Emenike kaleciyle karşı karşıyasın.
Bence beni sakin futbolla yenebilirsin abi. Sakin oynayarak. Çünkü ben çok hayvan gibi saldırıyorum.
Benim en büyük anahtarım o zaten.
Yani,
Haydi bir kontra atak olur mu?
bak bak pasa bak.
Webo. Ah.
Çok sakin, çok sakin arkadaşlar. Sakin Montoya. Sakin. Fenerbahçe diyeceğim şimdi bak neredeyse ya. <laughs> Vallahi kendime Fenerbahçe diyeceğim. Karşıda Fenerbahçe'yi görüyorum ya.
Bravo Gökhan.
Taç atışını kullanacağız şimdi. Haydi arkadaşlar. AAATEECEE tribünlerinden destek bekliyoruz. Yorumlarda özellikle desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar.
Aman Allah'ım.
Şimdi Rodriguez, James Rodriguez sağ kanadı gördü.
Aman Allah'ım.
Carlos Vela geri çekti. Sola çekti, sağa çekti. Ortaya baktı, ortasını da açtı. Kafa gelecek mi? Gelmiyor.
Haydi Diego. Haydi Fenerbahçe'nin atağı başladı. Webo ve Emenike. Biraz sakin oynamam lazım. Gerçekten top yapmam lazım ama Diego sarhoş musun?
Top yapmam lazım derken AAATEECE'de kalıyor şimdi top. Karim Benzema. Benzemez kimse sana.
Egemen Korkmaz var orada.
Olamaz böyle bir şey.
Benzema'dan Menzema'dan korkmaz Egemen. Haydi bakalım. Emanuel Emenike. Orta alanda biraz çoğalmam lazım.
Sakin top, sakin top. Gördüğümüz yere çocuklar. Alper Potuk gitti Diego. Diego gitti. Diego karşısındaki oyuncu. Aman Allah'ım.
Çok sakin. Kroos. Alba. Alba'dan Turan'a.
Bravo, top bizde.
Olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey.
Diego pasını verdi. Emenike. Vur oğlum Emenike. Vur oğlum Emenike.
Olamaz.
1-0 öne geçti Fenerbahçe. AATeeCee üzgün. AATeeCee neler düşünüyor acaba? Mikrofonlarımız ATC'de.
Böyle bir şey olamaz ya. Çok yani defanstaki boşluk beni gerçekten sinir etti. Bak şuraya bak abi. Emenike'yi bomboş bırakıyor orada ya.
İşte Emenike'ye adam markajı vermen lazım belki de.
Kim o 4 numara? Ay,
Kötü de vurdu ha benim adam. Değil mi?
cidden kötü vurdu ya.
Kaleci bak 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 ayağının üstünden geçmiş. Olsun. Bu maç kendi evimde, daha deplasmanda da göreceğiz.
Daha belli olmaz tabii.
Bu sezon uzun.
Daha belli olmaz. Maç da bitmedi henüz.
Tabii maç da bitmedi.
Hatırlatalım abiciğim. Hatırlatalım ve bu Ultimate Team.
Aynen.
Her şey olabilir. Özellikle AaaTeeCee Spor Kulübü her şeyi başarabilir.
Aman Allah. Aa!
Her şeyi ama her şeyi.
Çek düşür onu.
Gerçekten de her şeyi. Benzema.
Vurdurmayın.
Karim Benzema vuruyor.
Bravo Volkan. Vurun.
Kaleci olamaz. Olamaz böyle bir şey abi ya.
Volkan, bravo Volkan. Haydi yine geliyoruz. İkinci golü atıp bu işi garantileme peşindeyiz. Kayt sağdan ilerliyor. Önünde kimse yok. Yan hakem sadece Kayt'tan biraz hızlı. Kayt kafasını kaldırdı. Orta Pierre Webo'ya gelmedi.
Gerçekten etkili kafa vuruşları olan futbolcu abi Pierre Webo.
Evet. Ultimate Team'imde çok kafa golü var.
O pozisyonda benzemez kimse sana Karim Benzema. Yerde kalıyor. Carlos Vela. O adeta tam bir bela. Carlos Vela. <laughs> Kafiyeli konuşmaya da başladık. Benzema'ya atılan bir pas. Benzema nasıl böyle ağır kalırsın sen bu oğlum?
Hakikaten.
Abi olamaz böyle bir şey.
Ama ben ne yapıyorum orada peki? Hızlı hızlı uzaklaştırın. Haydi gözüm Emenike'de. Webo. Maçın ilk yarısının son dakikaları artık. Webo. Webo. Güzel bir verkaç. Diego'dan Webo'ya. Webo bas topa, bas topa oğlum bas.
Ve ilk yarı sona eriyor. Arkadaşlar beğenmediği Emenike, oynatmak istemediği Emenike 1-0 öne geçiriyor Fenerbahçe'yi.
Evet. Enteresan bir durum.
Öyle bir şey var mı?
İki takımın da topla oynama yüzdesi birbirine yakın. Çektiğimiz şut sayısı aynı. Benim bir tane kaçırdığım çok net pozisyon var. Senin benden daha da net bir pozisyonun var. Kaleciyle karşı karşıya direğe attın. Çok arayacaksın o pozisyonu. Çok.
Bakalım ikinci yarı bizlere neler getirecek arkadaşlar. Neler gösterecek? AaaTeeCee Spor Kulübü başlama vuruşuyla başlıyor ve neden spor kulübü olduğunu da henüz bilmiyoruz. Bir voleybol takımı da var ATC'nin, ondan dolayı olabilir.
Aman aman aman.
Evet, bir donma mı var?
Evet.
Aman abi. Ben aman demeyeyim gerçi, ben geride olduğum için. <laughs> Evet, sol kanatta bir boşluk.
<laughs> Ne oluyor lan böyle?
Bir boşluk, iki boşluk, üç boşluk.
Bravo Alves. Bu arada Alves sarı kart görmüş ilk yarının sonunda. Alba'yı izleyeceğiz. Alba sert orta.
Vur be.
Ceza sahasına gelince ufak kasmalar oluyor. Sende de oluyor değil mi?
Bilmiyorum. Ben de kasma sanki var hafiften gibi abi. İnternet bağlantısından kaynaklanıyor olabilir ya.
Olabilir. Bir sıkıntı yok gibi ama ya, idare ediyoruz. Haydi bakalım. Bravo. Bravo Alves.
Aynen.
Caner. Yürek mi yedin Caner?
<laughs> Yürek mi?
Diego. Evet, hafif takılmalar başladı ama problem değil.
Ama takılma problemleri senden kaynaklanıyor olabilir mi?
Tabii benim bağlantım daha kötü.
Çünkü senin sesin de gidip geliyor abi.
Öyle mi?
Sesin. Evet, arada sırada gidip geliyor. Bunun da nedenini anlayamadım yani.
İşte sese de upload gönderiyor ya. O yüzden sesi kısıp oyundan çalıyor olabilir. Haydi Pierre Webo.
Olabilir abi.
Haydi geliyoruz. Diego. Çok sert şutları var. Diego. Güzel çalım denemesi ama Alba araya girdi.
Geçemiyor. ATC'de top şimdi. Aradan kaçan futbolcu Karim Benzema. Karim Benzema sıyrılıyor. Benzema, Karim Benzema.
Ne oluyor orada?
Olamaz Benzema.
Uzaklaştırın şu topu çocuklar. Bravo, bravo, bravo. Haydi Diego. Haydi sakin Fenerbahçe. Kite ve Diego. Diego'nun Kite'ın önünde büyük bir boşluk ama Kite topa bastı. Tekrar Diego. Geliyoruz. Çocuklar geliyoruz. İkinci gole geliyoruz. Harika top. Alper Potuk. Yetiş o topa Alper Potuk. Yetiştik. Ah Alper ah.
Yapma kaleci.
Ah Alper ah.
Yapma kaleciyi. Gerçekten çok
Topu kontrol edemedi.
ya bir zamanlama hatası yaptı benim kaleci de abi Ter Stegen.
Evet.
Hiç beklemezdim bizim bu arkadaşımızdan. Ama onun adı artık Karim Benzema değil.
Aman sarısı var.
Olamaz Benzema.
Sarısı var.
Hadi oğlum. Zaten bu hakemler abi bana hiçbir zaman yani benim lehime çalmazlar.
Vermedi.
O yüzden rahat ol. Sıkıntı yok. Rahat ol.
Allah geliyor.
Kay yani. Aa geliyor vallahi.
Geliyor bir şeye.
<laughs> Vallahi geliyor ama.
Niye geldi o, heyecanlandık bir an.
Toni Kroos.
Valla Volkan'ın free kick golleri meşhur.
Dakikalar 59'u gösteriyor. Heyecan dorukta. Toni Kroos topun gerisinde. Kaleyi denedi. Toni Kroos kaleci son anda. Olamaz böyle bir şey ya. Volkan'a bak ya.
Ya üstüne gelen topu çeldi ya.
Kedi yutmuş ya. <laughs> Hafiften donmalar var, kasmalar var arkadaşlar.
Evet.
Hepinizden çok özür diliyoruz. Zaten ilk yayın olduğu için, ilk video olduğu için hafiften yani hatalar yapabiliriz arkadaşlar.
Düzelteceğiz bunları.
Özür diliyoruz şimdiden. Korner vuruşu kullanıldı.
Bravo, bravo, bravo.
Volkan. Olamaz.
Haydi çocuklar daha sakin. Allah'ım şaşırdı Fenerbahçe. Gökhan Gönül. Aman hoca omuz. Dirsek var.
Aa!
Bravo, bravo. Vallahi
Bak işte bana yapılsa görmez. Bana yapılsa görmez.
<laughs> dürttü orada rakibi.
Yeminle görmez ya.
Allah. Bravo.
Benzema yapma Benzema. Yapma Benzema. Onun artık Karim Benzema adı artık Karim Benzema değil. Olamaz Benzema olsun.
Haydi yavaş yavaş geliyoruz. Büyük bir boşluk. Emenike'nin önünde büyük bir boşluk. Çok iyi gördük. Emenike bastı topa. Pasını verdi. Kaleciyle karşı karşıya.
Hayır.
Diego, Diego, Diego.
Hayır.
Fenerbahçe müthiş top oynadı orada.
Olamaz.
2 olduk.
ATC tribünleri çok.
Kadıköy'de taraftarlar mutlular.
Ama herkesin aklında bir soru işareti var. Daha bu ATC'nin deplasmanı var.
Vay be.
Emenike'yi çok iyi gördüm yalnız.
Gerçekten çok iyi gördün abi.
Teşekkür ederim.
Artık atak futbol oynamam lazım abi.
<laughs>
Bu kadar şov yeter diyoruz. Bu kadar şov yeter diyoruz. James Rodriguez.
Bravo Meireles.
Evet, gerçekten çok iyi.
Aman Meireles. Bravo, bravo Gökhan.
Ah, bencil futbol oynadık.
Haydi çocuklar. Haydi 3'e gidiyoruz. Ah, bırakma topu. Devam. Diego, Diego, Diego topu kaptırdı Diego orta alanda. Hatalı pas, güzel. Allah'ım, offside.
Penaltı olur mu? Olmaz tabii ki de.
Basın çocuklar. Haydi Meireles'le hata çıktı. Kırmızı Kep TV.
<laughs> Kırmızı kep TV.
<laughs> Kırmızı Kep Spor Kulübü.
<laughs> Spor kulübü.
Geliyoruz. Ah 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 Diego ah.
Haydi gençler, haydi çocuklar.
Bas ona.
Gol mü geliyor?
Vur onu.
Gol mü geliyor? Tabii ki de gelmiyor. Baskılı oynuyoruz fakat sonucu bir türlü
Bir oyuncu değişikliğe gelsin. Biraz soluklanma vakti. Diego çok hata yapmaya başladı.
ben değişiklik yapamayacağım. Bronz futbolcular olduğu için <laughs> komple abi.
<laughs>
Yedekler. <laughs> Komple bronz abi.
Peki ya kalecin kırmızı kart görse onu mu geçeceksin?
O zaman yapacak bir şey yok abi. Yani o riski göze aldık abi.
Var mı bronz kalecin?
O riski aldık göze.
Bence yedeğe bronzu dikmen falan çok etkilemiyor ya momentum olayını. Öyle tavsiyeler geldi sana değil mi herhalde?
Bilmiyorum. Evet, bana geldi öyle tavsiyeler.
Peki etkiledi mi?
Hakem olarak gerçekten etkilenmedim. Momentumu geçtim. Hakemler benim lehime çalsa var ya, o lehime bırak lehime yani eşit standartlar altında yani bir maç yönetse gerçekten çok süper olacak abi.
Oluyor. Başladık bu arada.
Eşit yönetse yani.
Haydi orada çarpışmalar mevcut. Gökhan Gönül, Fenerbahçe taraftarları mutlular. Diego son topla son oynaması Diego'nun. Diego topu ayağına aldı. Solda büyük bir boşluk. Webo, Alper Putuk'un önüne. Alper Putuk bastı topa. Ah Alper Putuk ah.
Onu yemem bir daha abi. <laughs>
Çok da yaptığım bir şey değil aslında. Önünde büyük bir boşluk Benzema.
Benzema gerçekten bugün etkisiz. Çok etkisiz hem de.
Aha ben yedim.
Benzema bugün çok etkisiz.
Vurdurmayın.
Cidden çok etkisiz ve gol geliyor. AaaTeeCee tribünleri ayakta. Haydi çocuklar, başaracağız. Başaracağız. James Rodriguez atıyor golü, kaptan atıyor. 10 numara atıyor ve gol sevincini Benzema ile birlikte yaşıyor. Golün tekrarını tabii ki de bir kere olsun izleyeceğiz abi. Benzema şutunu böyle çekti. Aslında şut çekti.
İzleyebilirsin. Tamamını da izleyebilirsin de hafif takılıyor ben de izlerken.
Bende de hafiften takılıyor. Olsun ama mühim olan 2-1 yapmamız durumu ve bir oyuncu değişikliği.
Maça heyecan geldi. Evet. Emre Belözoğlu oyuna girdi. Alper Potuk da ortaya. Fenerbahçe bakalım ne yapacak? Avrupa kupalarındaki tek derdimiz. Öne geçtikten sonra o skoru koruyamamak. Bakalım bu maçta neler olacak. Gökhan Gönül büyük bir boşluğu gördü orada ama Gökhan Görmese daha iyiydi.
Bu nasıl bir boşluk? Bu nasıl bir boşluk? Bırakın Maradona'yı, F-16 bile yetişemezdi buna. Şimdi AaaTeeCee geliyor. Benzema. Benzemez kimse sana. Haydi Benzema.
Allah Allah.
Göster kendini Benzema. Benzema. Karim Benzema.
Bravo Gökhan Gönül.
Olamaz.
Bravo Gökhan Gönül. Orada Egemen'in olması lazımdı ama geldin aldın. Haydi tek top. Of ve bu of çok yavaş. Musa Sow'u bugün oynatmadık.
Sen defansif mi oynuyorsun şu an abi?
Normalin bir altında evet. Tam defansif değil.
Çünkü forvetlerin bayağı bir yalnızlar ileride.
Ben de hep yalnızlar ya.
Carlos Vela. Bela geliyor. Vela geliyor. Bu nasıl bir pas?
Al o topu Emre.
Bu nasıl bir pas?
Aman Allah'ım.
Bu nasıl bir pas?
Aman Allah'ım.
Bu nasıl bir şut? Çok kaçırıyor AaaTeeCee bugün. Çok. Kornerden atmam lazım abi. Kornerden ne zamandır gol atmıyorum. Sana atacağım ama olamaz.
Haydi. Haydi çocuklar bir kontra atak.
Kafaya bak.
Güzel yere. Emenike düzgün indir oğlum. Sakin futbol dedi Burak Şener. Haydi oğlum. Emre çok kısa boylu oyuncu ama müthiş indirdi. Bravo çocuklar. Caner Erkin. Alper Potuk aradan güzel gördü. Webo. Emenike'li bir verkaç denemesi. Faul bekliyorum. Müthiş top. Emenike. Emenike.
Hayır.
Emenike ne oluyor?
Hayır. <laughs> Verme penaltı.
Atak devam edecek. Ceza sahası dışına. Emenike sakatlandı orada. Ölmüş durumda Emenike. Vur oğlum.
Haydi. Ani bir kontra atak şansı AaaTeeCee Spor Kulübü adına. Haydi çocuklar. Benzema. Karim Benzema. Sağ taraf bomboş.
Allah'ım.
Bomboş sağ taraf.
Volkan hızlı.
Olamaz.
Volkan hızlı. Bravo Volkan.
Volkan çıktı. Volkan çıktı, olamaz.
Son dakikalar. Evet top Fenerbahçe'de.
Yapma be.
Maçı bitirmek için güzel fırsat. 90+5 oynanıyor. 2-1 önde Fenerbahçe ama bu topu kaptırmamalıyız. Müthiş top. Haydi Emenike. Faul bekliyoruz. Varan. Olamaz ki.
Son atak. Son atak şansı. Haydi.
Egemen Korkmaz.
James Rodriguez geçmiyor.
Bravo, bravo. Haydi. Artık öldürücü darbeyi vurmanın zamanı geldi Alper Potuk. Pierre Webo'ya. Webo güzel indirdi. Pierre Webo ama rakip çok tecrübeli.
Oynatır mı? Oynatır mı derken top kayıpları ardı ardına geliyor.
Son şanslar artık. Alper Potuk olamaz. Hoca bitir hoca.
Yürü. Javi Hernandez Chicharito gidiyor.
Dik bitsin.
Derken bitirdi. Olamaz böyle bir şey arkadaşlar.
Çok güzel maçtı ama.
Gerçekten çok güzel bir maçtı. İnan yani çok üzgünüm. Neden diye soracak olursanız çok gol kaçtı yani ya vallahi.
Evet, iyi kaçırdın.
İşte beceriksizlik bugün. Özellikle görüntüdeki Karim Benzema. Hani benzemez kimse sana dedik ama bugün gerçekten üzdü bizi.
Egemen korkmadı hakikaten karşısında.
Cidden korkmadı abi.
Emenike'yi oynatsam mı oynatmasam mı dedim ama adam iyi iş yaptı bugün.
Emenike harbiden iyi iş yaptı abi. Özellikle ilk golünde
İşte bu golü atsaydın iş bitmişti.
evet, direkten dönmesi gerçekten çok kötü oldu.
Gördün mü? Aynen. Bu Emenike tabanla vurdu.
<laughs> Evet.
Kaçırdık direğin yanından.
O nasıl bir şuttu ya gerçekten de ya.
Aynen. Sonra burada ne olmuştu? Aa, Emenike'nin golü, evet.
Emenike'nin golü evet. Sol ayakla, sağ ayakla hiç vuramayan adam sol ayakla gol atıyor.
Kaleci hediye etmiş gibi biraz.
Gerçekten çok ilginç.
Bu da iyi kaçtı ya. Gelişine güzel bir şut. Aynı şeyleri gösteriyor değil mi?
Vay be. Aynı pozisyonları gösteriyor abi. Her şey aynı yani sende de bende de aynı şu an.
Orada çalım güzelmiş yalnız ya.
Evet.
Yalnız sadece ikinci golü gösterdi. Ha yok, biri de gösterdi.
Benim golü sonradan verecek.
Yo gösterdi. Senin gol.
Şimdi Diego'nun gol geldi. Şimdi Benzema'nın şut çektim aslında ama önünde kaldı James Rodriguez'in ve Volkan'ın üzerine vurmuş yani artık. Ya çok beceriksiz vurmuş. Buna rağmen Volkan yakalayamadı topu.
Burada da beklenmedik bir şuttu.
Evet.
Evet, güzel bir maçtı. Sezona 3 puanla başladım. Bunların devamı gelecek arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın.
Aynen öyle.
Hakikaten çok güzel videolar yapacağız sizin için daha. Yakında bir planımız daha var. Onu da gerçekleşeceği zaman AaaTeeCee ile beraber sürpriz bir video olarak yayınlayacağız ve devamı gelecek.
Kesinlikle normalde içimde volkanlar patlıyor ama bugün biraz daha bir efendi AaaTeeCee gördünüz arkadaşlar. Efendi bir AaaTeeCee vardı karşınızda. Çünkü karşımızda Burak abi var. Gerçekten adam bizi yani indirdi. Resmen indirdi. Bir şey diyemiyorum.
Olur öyle şeyler.
Bir şey diyemiyorum. Dilim tutuldu şu an.
Ben de gerçekten rakip bilmediğim bir rakip olsaydı ben de sinirlenebilirdim. Pas hatalarıma vesaireme iyi oynadı. Biliyorsunuz rakibi tanımadığınızda, bilmediğinizde sıkıntıya giriyorsunuz. Ya karşınızda çocuk mu var, amca mı var, ne var?
Kesinlikle.
Böyle strese giriyorsunuz, gol kaçıyor filan ama tanıdığınız biriyle oynadığınız zaman o stres çok olmuyor, eğlenceli geçiyor. Çünkü ben bugüne kadar çok yenilmişimdir normal arkadaşlarımla oynadığımda. Hiç sıkıntı, stres olmuyor. Hep eğlenceli bölümler oluyor. Bunlar da kanalımıza renk katsın arkadaşlar.
Kesinlikle.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir bölüm oldu abi. Sana da özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Süperdi. Yorumlarda arkadaşlar kesinlikle bir sonraki maç için taktiklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Aynen.
Bana birkaç taktik verin. Abi, kırmızı kepi nasıl yenebilirim? Bu gerçekten çok önemli benim için. Artık bir sonraki maça daha iyi hazırlanıp güzel bir geri dönüş yapacağım ve bu sefer bulduğum pozisyonları değerlendireceğim arkadaşlar. Artık bir sonraki bölümde görüşeceğiz. Abi var mı son demek istediğim bir şey?
Evet. Ben de şey demek istiyorum. Ben aslında Fenerbahçe ile oynamak istemiyorum. Zaten kanalımda Fenerbahçe serisi mevcut olduğu için. Bana da oyuncu önerilerinde bulunun. Benim oyunumu bilen arkadaşlar lütfen yorumlara yazsınlar. İlk 11 alternatifleri oluştursunlar. ATC'ye karşı o kadro oynamak istiyorum. Yani Ultimate Team'imizde başka bir kadro olsun. Onun üzerine gidelim. Daha keyifli maçlar oynayalım.
Şimdi beni böyle Fenerbahçe olarak görüyor. Bazen karşı takıma rahatlık çöküyor olabilir. Çünkü bende öyle oluyor. Rakibimin yüzdesi benden düşükse o diyorum bunu havada karada yenerim ve çalım deniyorum.
Hı hı.
Bilmem ne deniyorum. Bu sefer bakıyorum rakip beklediğim gibi çıkmıyor. O zaman aleyhime sonuçlanabiliyor. En azından rakibin gözünü korkutursam Ali de belki daha şeyle böyle <laughs> saldırgan bir şekilde.
Yok, ben ciddi olmam gerekirse abi ben bu maçı gerçekten yani hani hafife almadım kesinlikle rakibi. Zaten Fenerbahçe'yi yani güçlü bir takım olduğunu biliyorum. Çünkü sonuçta birinci lige çıktın.
Evet.
Fakat tabii ki de benim güç olarak benim takımdan biraz daha düşük.
Evet.
Ama senin takım daha fazla birbiriyle oynamış.
Yok yok. İşte aynen.
Yani daha tecrübeye sahip falan. <laughs>
Aralarında şey var. Etkileşim daha üst. Dediğim gibi başka kadroyla daha çok zorlanabilirim. Bu oyunculara çok alıştım. Yaklaşık 300 tane maç yaptım. Normal. Benim için bunlar hakikaten ciddi ciddi söyleyeyim, Ronaldo'dan Messi'den daha etkili oynayabiliyorum bu oyuncularla. Neyse, tavsiyelerinizde bulunun, tavsiyelerde bulunun ve beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Doğru. Aynen.
Benim söyleyeceklerim bunlar. Devamı gelecek. Bu sefer ATC Spor Kulübü'nün evinde oynayacağız. Biz deplasmana uçacağız. Ligde bakalım neler olacak. Ceza önerilerinizi de bekliyoruz.
Kesinlikle arkadaşlar. Bir sonraki artık bölümde görüşmek üzere. Klasik kapanışımla birlikte ATC'de kalın.
Bekleyin.
<laughs> Kırmızı kep, kırmızı kepte kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Oo, harikasın. Ne? Görev başarısız. Niye böyle oldu? Alex kaleye baktı. Alex de Souza vurdu. Bekletmedi, harika bir gol. Alex de Souza 30 metreden taktı Mainz kalesine. Bana söyleyeceksiniz lafınızı. Bana söyleyeceksiniz. Başka birine değil. Bundan sonra Nikolaos'la alakalı yazıp çizilirse o gazeteyi yakarım. Ya yakmam da yani yazmayın arkadaş.